Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün artık şu Selena kostümünü bir alalım. seksen iki tane çevirme yaptım, tedarikleri yapmıştım. Ee, haricinde her gün tekli tekli çeviriyordum fakat artık canıma tak etti. Ve dedim ki yani ne olacak ki dedim, daha etkinliğin bir ayı var. Tekli çevirsem şu an yedi yüz yedi yüz elli elmas gibi bir kar elde edebilirim. Her gün tekli basarak elli elmas değil de yirmi beş elmastan ama yani yedi yüz elli elmas otuz gün, otuz iki gün vardı. Onu bekleyeceğimize şöyle seriden basalım da çok çok giden iki K elmas olsun. Yani iki K gideceğine bir buçuk civarı bir şey gidecekti ki aralarda da bize kostüm veriyor zaten. Bunlar da bilete dönüşüyor. iki K bile gitmeyecek. Ya diyelim gitti. Abicim Onsta Shop'tan aha, erken çıktı zaten. Onsta Shop'tan yapıştırıyoruz zaten elması. Hiçbir sıkıntı olmuyor. yüz yirmide garanti çıkıyordu. Bize yüz on ikide çıktı. Güzel oldu. Zaten Onsta Shop'tan elması yapıştırıyoruz. Açıklamada link var biliyorsunuz. Sıkıntı yaşarsanız hemen linkten, ee, gelip bana hesap sorabiliyor. Yakama yapışabiliyorsun yani. Hayırdır benim elmasım nerede diye. Bu ne lan? Aha zil çalıyor yine. Vay anasını. Bu şekilde yakama yapışıp bana hesap sorabiliyorsunuz yani. Kaçıncı kostümümüz oldu bu? sekiz yüz yirminci kostümümüz oldu. Selena kostümü. Hemen bir rank maç girelim yengenizle beraber. Epic Ligi'ndeyiz. Maç başlasın, ben geliyorum. Siz beğeni atın. Tamam. Az Onsta Shop biliyorsunuz. Tek adres, kaliteli adres. Sıkıntı yaşarsan ben buradayım, arkandayım kardeşim, merak etme. E, alışverişi oradan yap ya. Ya bir kayıt al en kötü. Neyse geliyorum ben. Şöyle Epic ekranını tekrar başlatalım. Şu oranı göstermek için başlattım. sekiz yüz yirmi sekiz maç yetmiş dört rate. Kaç yılından kalma? Ee, milattan önce falan olabilir. Sezon on birdeydi ya ben Selena oynarken. O zamanlar böyle aktif bir şekilde Selena oynuyordum. O zamanlar oyunda red buff yoktu. İki tane blue buff vardı. Nasıl diyeyim? O zamanlar böyle Gold X P Lane diye ayrılmıyordu bile. Mesela şu an nasıl anlatayım? Belki biraz garip gelecek bilmeyenler için. Gold Lane gösteriyor ya, iki A D C karşı karşıya denk gelebiliyor şu an. Önceden A D C... Oğlum ne oluyor bir kapıcı? Allah Allah. Evet geldim tekrardan, başladık maçımıza. Aldık Selena'yı. Bir de gidiyoruz. Yanımızda da Angela'mız var. Partner yedi. <laughs> Çok iyi. Karşıda Yusufi var. Martis. Şöyle bakalım kostümün efektleri zaten. Oha. Bu kadar beklemiyordum lan. Oğlum etraftan şeyler çıkıyor ya. Hızlı bakayım. Oo, oğlum her seferinde ben bunu mu göreceğim? Dayı etrafında bir şeyler dönüyor.
Hacı yapmışlar ha. Oğlum fena bir şey bu. Dayı paranın hakkını vermişler. Hakikaten paranın hakkını vermişler yani. Helal olsun. Verilir abi. Hakikaten verilir yani. Şuraya bir tane bıraksam bizim Kufra yese onu. Diyorsun. Diyorsun. Gitti flash. Kral sen ölebilir misin ya sanki? Şunu yesen. Ölmezmiş. Peki. Ya şu çar var ya, lavuk çar ya. Tam bir. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum şu çara. Bakayım yiyecek mi? Şu lane'i itip artık gitmemiz gerekiyor. Nereye gidelim? Gold tarafına gidelim. Yalnız kostümün görüntüsü çok iyi ve sürekli ulti basınca etrafta bir şeyler çıkması. Ne bileyim böyle para verdim karşılığını alıyorum diyorum yani böyle. Şu adam şunu yer bence. Dayı ne oluyor? Evi yıkıyorlar, bir şey oluyor ya. Yani videoya girmemi bekliyor. Alo. Şş. Oğlum videoya girdim diye mi böyle yapıyorsunuz? Dayı sen şunu bence yersin. Yemezmişsin. <clears throat> Oğlum bu ne ya? Takır tukur ses geliyor. Bir şeyler oluyor. Bir zil çalıyor sürekli. Ya sabır Allah'ım ya. Şade bizi bir sonraki maça davet etmiş. Vallahi kral tek girip çıkacağım. Şunu atsam ya. <laughs> Enayi. Aha öldük. Biz de enayi olduk şu an. Kanka ne olur sal. Ultiyi burada öldük. Al işte. Toplarsan onu daha iyi. Hadi Alucard. Kanka sen nasıl bir şeysin yani? Hadi beni kesti. Seni nasıl kesti? Ulan adama enayi dedik, bir tane orman <laughs> çalacağız diye öldük. Birazcık saçma oynuyoruz. Hemen toparlanmalıyız. Bence. Şöyle adamın solundan atacağım stun'ı. Sanki böyle yeme ihtimali daha artıyordu değil mi? Orayı görmüyor ya. Adam böyle aşağıdan gelmiş oluyor. Orası görüşü daha kısıtlı ya. Ya ne oluyor bu evde Allah? İnşallah şu sesler gelmiyor size. İnşallah gelmiyordur yani. Evi herhalde yıkıyorlar. Kira, kirasını mı vermiyorsunuz lan? Allah Allah. Dayı bir video çekelim dedik. Neler yaşıyoruz. Şimdi Martis senin buraya yürümen lazım. Yürümüyorsun.
Evet, harika. Peki neden ben? Yani Gold oynasam muhtemelen, tamam mı? Bak hala ses geliyor. Neyse, umursamayacağım sesi. Gold oynasam muhtemelen aşağıdan çıkmayacaklardı. Yani bu bana özgü bir şey herhalde böyle. Neredeysem oraya oynama sevdası. Sanki özellikle bir şey yapıyorlarmışçasına. Peki bunu ne zaman tutturacağım ben? Bugün tutturacağım mı sana? Kufra atlayacak sana kral. İyi bari yedi. Şöyle hemen vurduk çıktık. Şöyle bir tane daha stun attık. Mia yedi. Mia'nın ultisi var mı? Güzel güzel güzel. Al işte. İyi bari şuradan ilk kill'i dızladık. Şuradan Martis geliyor. Hop bir daha kaydın şuraya. Kayamazsan da hasarı yedin. Geldim. Şöyle koşu yoluna attım senin. Yemedin kral. Çok iyisin. Bir tane vurduk. Bu adam ölü ya bu adam. Aslında yaşayan bir ölü. Şöyle devam. Yalnız kostümün efektler çok iyi ya. Gerçekten efektleri çok iyi yani. Çok hoşuma gitti. Bir de skill tutturursam daha da güzel olacak. Bir daha deneyeceğim. Tuttu tuttu tutmadı. Çıkacağım. Cık, yok abi tutmuyor. Hala var ya elim alışkın kahramana. Ben bir sezon oynadım sadece bunu. üç ay. üç ay oynadım ama bir K maç attım. Sadece Selena'yla. Daha unutamıyorum çarı yani. Şöyle stun attım. Ulti vurdurtmadım da. Tamam, kuleye kestirdik adamı. E, devam eder mi? Etmez mi? Kanka sana şöyle bir deneyeceğim de sen de aşağı kayıyorsun. Yani benim stunlar hiçbir şekilde tutmuyor. Ben anlamadım ki. Onda da herhangi bir şey yapamadık. Ya middeki farma da Alucard çökmekten sıkılmadın yani. Kardeşim. Bırak da biz alalım azıcık. Şimdi adam göreyim öyle deneyeceğim. Şöyle atsam yer misin? Kanka bu nasıl olacak bu işler? Yalnız canavarın üstündeki şeyi patlatınca minyonların <clears throat> üstündeki pasif patlayınca gerçekten güzel hasar veriyor. Ya şöyle gidiş yoluna. Ya ben alayım daha o kadar. kırk yılda bir tutturduk onu da adam aldı. Bu da ölmedi. Topla bari onu. İyi güzel. Ah be yanından geçti. Kardeşim ben niye ıstıramadım seni? Devam et.
Şöyle atsam önüne. Şöyle atsam bir tane. Nice. İşte orman mevcut farkı değil mi kral? Yedin sen bunu. Ah be. Çıktım. Ha, Epic Ligi. Anca Epic'te oynarsın zaten değil mi kardeşim? Çıktım. Ultisini almış olduk. Şöyle bir tane daha attım. Yedin sen onu. Yedin yedin. Yemedin. Neyse midi Alucard tutar yine. Alıştı zaten. Şöyle arkalarına geçtim. Q'yu atamadım ya. Oğlum Leslie öldü. Kanka midi niye tutmuyorsunuz şeyi ya? Ne oğlum? Hep bitirdiniz oyunu kardeşim. Şöyle yandan yandan geleceksin sen. Kanka ultin nasıl var hala ya? Şu adam ölsün bari. O da ölmedi. Oğlum o ultiyi Leslie'ye atmadı mı az önce keserlerken? Atmadıysa da Leslie öldüyse neye öldü yani onu ben birazcık ayıkamadım. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum da valla kusura bakmayın. Sezonlardır Selena oynamayınca insan ister istemez birazcık soğuyor. Yani ben Selena oynarken ben sözün başında, videonun başında bunu anlatıyordum değil mi? Sabit hep alt koridordan giderdik. Yani biz alttan gidelim. Rakipteki A D C de diyelim. Mesela biz A D C'yiz. Biz aşağıdan gittik ya. Adam da aşağıdan gittiği zaman şuradan gitmiş oluyor. Yani şu anki Gold X P muhabbeti yoktu. A D C'ler ters koridorda oynuyordu. A D C'nin karşısında ee, ne oluyordu? Bir Selena oluyordu. Bir de yanında bir savaşçı kahraman oluyordu. O zaman Leomord, Martis, Chou falan metaydı. Yani böyle değişik bir meta vardı. Yani bu yüzden e, takılabiliyorduk. Hani A D C'yi düşürüyorduk. Ama şu an pek mümkün değil yani bu. Şu an biraz daha değişik oynanıyor Selena yani. Benim alıştığım, oynadığım şekilde oynanmıyor. Ben önceden her stun tutturduğumda girebilirdim yani. Şimdiki çarlara baksana girilmiyor ki. Şuna bak şuna. Girdiğin gibi yiyorsun stun'ı. Ne yapayım ben bu adama şimdi? Yesin bunu bir daha. İyi bari. Ya parlayan asa falan çıkmam lazım. Şunu yersen kral. Oğlum ne yapıyor la o? Deli la bu. Harbi deli, ben sağa doğru attım kaçar diye adam kule altına giriyor. Lan ne soru işareti? Eşek herif sana soru işareti. Burada ne işin var?
Garip ya. Oynama şekline bak. Lord vermesek var. üç üç on oynuyoruz. Çok fazla asist almışız. Rakip mid'e bakınca farmımız aynı. Fakat Silo'nun yaptığı iş daha fazladır. Doğal olaraktan bir tık daha fazla iş yapar bizden. Alan hasarı falan var. La Ezmelcan neyine soru işareti atıyor bu adam? Lavuk musun oğlum? Şuraya bir denesem. Şuraya şöyle bir görüş. Şu Esmer'i bir stun. Hmm, şuraya bir stun. Şey görüş pardon. Yedin onu. Yemedin. Şuraya bir görüş daha. Şuraya bir stunlı görüş. Topuk. Şuraya bir tane daha attım. Yedin onu. Yemedin. Mia niye üstten gidiyorsun kardeşim? Ha? Ya mistik mi olacaksın? Mia almışsın. Şöyle oynadığın oyunun tarzına bir bakar mısın? Yani ruh hastası gibi oynamana gerek yok. Biraz daha sakin oynayabilirsin. Bence Blue'ya çöktü. Hmm, ne yapacağız sana Mia? Üstüme geliyordur. Gelmemiş. Şöyle bir stun atsam sadece görüşünü alabilmek adına. İyi, Lord'u aldık. Şöyle atsam birisi yer illaki onu. Kufraya da. Girsem çıkamam ya. Aha. Oğlum bu ne? Şöyle stun'ı bozmayalım. Yaklaş yaklaş yaklaş. Martis. Martis kardeşim. Oğlum Alucard yedi yalan orayı. Ye bunu. Ladayı yok, stun tutmuyor ya. Gerçekten. bir, iki, üç. Ama çok vuruyor bu üstünde yük varken. Gerçekten çok fazla hasar atıyoruz. Şöyle yedim bunu. Adam. Bu arada biz base atış efekti aldık ya, bu bilmem nenin kılıcı falan filan bir şeyler aldık ya, yeni geldi. Kullanılmıyor. Harbi kullanılmıyor. Ses efekti çıkıyor ama şeyi yok. Ee, normal görüş görsel efekti yok yani şeyin. Ee, efektin. Çok garip. Muhtemelen bug'da falan kalmış olabilir. Veya ne bileyim hani tam ayarlanmamış olabilir. Düzelir diye tahmin ediyoruz. İnşallah düzelir yani. O kadar para verdik ona da.
Hmm, şuna stun'ı bırak kardeşim onu. Ama çok vuruyorsun be Mia. Oğlum neye öldüğümü anlamıyorum ki. Yani ben fight dışındayım bile yani. Fight'ın içinde değilim. Herkes öldü. Yenileceğiz maçı. Ya fight'ın içinde bile değilim. Kenardan stun atıp vurup çıkmaya çalışıyorum. Yine ölüyorum anasını satayım. Anlamadım ki. Gerçekten garip. Adaletten sonra ne alabiliriz? Adamların büyü direnci fazla gibi sanki baktığımız zaman. Çok da fazla değilmiş. Neyse kan kanatları çıkalım şu adaletten sonra. Ama burayı tutmamız lazım. Maç biter. Şöyle bir stun. Kanka şunu yesene be. Bir yesene, bir şey konuşacağım bir seninle. O bir anda geri dönüp bize fokus atabilir. Şurada kufrası bekliyorum bunu. Bir tane daha stun. Esmer'e tuttu, çok iyi. Nice. Aha. Lavuk Spor. Kardeşim nasıl yemedin onu ya? Sen bunu yedin ama. Sen de bunu yedin. Cık, yine yemedi. Sen base'e gittin. Şöyle gelirken şu senin ağzının içine oturdu bak. Hadi be. Bir saniye erken attık. Şunu yedin. Yemedin. Olacak. Sakin ol, maç bitsin olacak. Nerede olabilirsin acaba? Şurada bekliyor olabilir misin? Cecilion'a atmıştım ben zaten, bunu atmadım. Orada şeyi açtın, şuradasın. Yok dayı, tutmuyor. Şunu yedin. Ye artık. İyi bari bir yedi. Bir daha yedin. Bir daha yedi. Çıktım. <laughs> Adam <laughs> gelene kadar öldü zaten. Onu yedin. Tamam. Rakibi base'e yolluyoruz. Maksat. Nasıl dürtüyoruz ama. Oğlum yemin ederim ama bombardıman gibi. <laughs> Oğlum yemin ederim aynısını yapıyordum. Sürekli stun tutturuyordum adamlara burada. <laughs> Vallahi billahi aynısını yapıyordum. <laughs> Yemin ederim Selam, Selena main yaptırın adamı şu olay.
Gel. Vallahi billahi sürekli bunu yapıyordum ya. Böyle tutturuyordum stun'ı, gidiyormuş gibi yapıp bir anda geri çıkıyordum. Ne var ne yok atıyorlar oraya adamı korumak için. Güzel. Vallahi çok sardı şu an. Öne geçince sarıyor da öne geçmeyince hiç sarmıyor çar. Anca Epic Ligi'nde oynarsın zaten. Vallahi Mia'yı kesersen iyi. Kesemezsen sikinti. Güzel hasarım var adama ama. Kanka ulti vuracaksın mı? Oğlum bunlar niye sürekli benim üstüme geliyor kardeşim? <laughs> Ben anlamadım ki. O değil, Angela'da ulti de var ha. Evet, harikasın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Neyse şu kan kanatlarını bir çıkalım da. Maçı bitirtmeyin yeter ya. Doğuyoruz zaten. Lord falan da yok. Yani onu eşek gibi bizde Lapu varmış. Oo, bitti oyun. Bitti oyun. Lapu. Bravo. Çıktın oradan. Ulti bıraksana adama. Yavrum ulti bırak adama. At ona ulti at. Ha, ölmesin. O da öldü. İnşallah ölmez derken Nanaiko kaybettik maçı. İşte bu kadar kolay. Es Esmer diyorum. Selena'yla da kaybediyorsun ya işte. Taşıma potansiyeli yok Çar'ın. Yani şöyle lane'i bir tur tuttuk da. Bir daha mid farmı gelecek mi? Yeni çıktı daha, tamam. Gelmeyecek. Şunu yer, yedin mi kardeşim benim? Oğlum adam bir dokundu bana sadece, bu ne? İyi bari Lesley falan doğdu. Yalnız minyonların üstüne şeyi bırakınca ikinci skill çok fazla vuruyor. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum da bu böyle değildi yani. Gerçekten çok fazla vuruyor. Direkt temizledik yani süper minyon olmasına rağmen. Krallar şunu yediniz ya. Şunu da sen yemedin. Sağda Martis var. Görüşünü almam lazım şu şekilde. Bak değilmiş orada. Neyse. Lord nerede? Kim aldı la Lord? Ha? Lavuk yattı aşağı. Lord kim? Kimde la Lord? Ben hiç görmedim orayı. Şuraya bakayım. İki Lord biz, bir tane onlar almış. Biz kaç tane almıştık ki zaten? Rakip almış. Martis oyun yok. Oo, iddialı. Çıktım. Şöyle kenardan yine yemedi. Şöyle geldim. Kenardan sal, yine yemedi.
Şöyle geldim, salladım. Kufra yedi. Abi şunu itmemiz lazım ya. Yine kufra yedi. Onu ben yeseydim sıkıntıydı. Şöyle sallıyorum kenardan tutsun diye de bir yandan şunu alsak yani süper minyon çıkartmasa dümenden. Başımıza iş alıyoruz yani. Aha. Ne yapıyor la? Manyak. Abi şurada Mia olabilir. Yokmuş. Şurada. Şurada. Çimenler boş. Benim bir tane ölümsüzlük göstermemle aha Mia. Gel dayı gel. Ya sadece üstüme atladı. Başka hiçbir şey yapmadı adam. Q atsana ona. Heh, düz vuruş W. Heh. Maç biter mi? Buradan da kapanır herhalde bu saatten sonra. Biter gibi bir tane Esmer'e maç verdik. Gerçekten Esmer'le Mia bitirdi bizi. Abi iki gündür win alamıyoruz. Esmer manyak attı. Ya sabır ya. Vermiyorum sur gelip bitirsinler. Yani yapacak bir şey yok. Uçarla taşıması zaten çok kolay bir şey değil Selena'yla. Selena zaten maç taşıma potansiyeli düşük olan bir kahraman. Bu yüzden bıraktım oynamayı. Yani bir Sicilion olsak şurayı belki taşıyabilirdik mesela. Belki o da. Yani yine net değil de belki işte. Bir umuttur yaşamak ama Selena'yla imkansıza yakın yani burayı taşımak. O yüzden pek de üzülmüyorum yani giden maça. Baksana kuleye vuruyorlar. Mistik olacaklar. İki eldir, iki videodur. Epic Ligi'nde daha win alamadım. Yani ben anlamadım ya. Bir Gus oynuyoruz, bir Selena oynuyoruz. Yani lavuklarla oyun kazanmaya çalışıyoruz. Ondan sonra adamlara niye kötü konuşuyorsun? Niye hakaret? Allah belalarına versin bunların. Ne diyeyim ki? Rakibe bizimki Mia gösterdi. Almadı, rakip aldı. Geri zekalı üç dokuz oynamış ya. Abi ya ne diyeyim ya? Vallahi ne diyeyim? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bir maç fazlasına beynim kaldırmaz şu an. Bir maç ben doydum. Umarım size doymuşsunuzdur bir maçla. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.